Markette bio ürünleri gördüğünüzde çoğu zaman kafanız karışabilir. Gerçekten organik mi? Gerçekten güvenilir mi? İşte bu noktada EU Bio logo devreye giriyor. Bu resmi Avrupa Birliği etiketi ürünün en az %95 organik olduğunu ve Avrupa Birliği'nin organik tarım standartlarına tam uyumlu üretildiğini gösteriyor. Ama sadece bu logo yok. Bioland, Demeter ve Naturland gibi özel sertifikalar da var. Tabi bu logolar, bu sertifikalar çok daha katı kriterlerle çalışıyor. Yani ekstra güven anlamına geliyor. Almanya'da biyo etiketi taşımak demek ürünün pestisit ve sentetik gübre kullanılmadan üretildiğini, genetik olarak değiştirilmiş materyal içermediğini ve düzenli devlet denetimlerinden de geçtiğini garanti ediyor. Örneğin süt, meyve ya da sebze ürünlerinde EU Bio logosu varsa en az %95 organik içerik sağlanmış demektir ve üretici her yıl bağımsız kontrol kuruluşları tarafından da denetleniyor. Tabii insan keşke Türkiye'de de böyle bir denetim olsa demeden geçemiyor.